Bu bendeki bir dert ki anlatamam kimseye. Kulak verip de beni dinler misin kardelen? Sardı tüm benliğimi, mecalim yok gülmeye. Sen de benle ağlayıp inler misin kardelen? Mis gibi sıla kokan eş dost mektuplarında, Taze güller yeşerir eski anılarında, Hatıralarla dolu gurbet akşamlarında, Hasret denen türküyü söyler misin kardelem? Bütün duygularını bir deftere yazmanın, Dertlerini duymayan duvara anlatmanın, içinde ne var ise hep içine atmanın, Ne demek olduğunu bilir misin kardelem? Dost oldum kaç defa sabahsız gecelerin, ...defterimde yeri yok anlamsız hecelerin, Çözemedim bir türlü bu zor bilmecelerin cevabını sen bana çözer misin Kardelen? Ne kadar tattırsa da ayrılık acısını Unutamazsın yine onun hatırasını. Bir kenara bırakıp acısı tatlısını Hepsini bir kalemde siler misin Kardelen? Anlatsın de içini dök dışına ne varsa. Hiç düşünme kalbimi bırak yansın yanarsa. Bu derdi sen benimle paylaşır mısın? Yoksa bakıp bakıp halime güler misin kardelen? Bilirim ben yerini sormam sana neredesin? Senin yurdun dağlarda, sen hep yükseklerdesin. Nasıl gelsem yanına her zaman göklerdesin. Eğilip de elimden tutar mısın kardelen? Ah gurbet, sen içimde dinmeyen bir sancısın. Bazen iyisin ama çoğu zaman acısın. Ey Kardelen, sen bana neden yabancısın? Çaldım işte kapını. Açar mısın Kardelen? Senin de gözlerin yaşlı, ağlamışsın Besbelli. Yoksa sen de benim gibi naçar mısın Kardelen? Bu topraktan çıkıp da dağları delmişsin ya. Mevsimin gelmeyince açar mısın kardelen Derdimi de dinledin sana ağır gelirse yine toprak altına kaçar mısın kardelen Ya ölüm günü gelip de alırlarsa ruhumu benimle gökyüzüne uçar mısın kardelen Benimle gökyüzüne uçar mısın kardelen